Merhaba dostlar, yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Dostlar, videomuzun konusu şurada görmüş olduğunuz 6 adet Cob LED ve tabii ki solar panele sahip olan bir bahçe aydınlatması sizlere göstereceğim. Daha doğrusu iç yapısını göstermeye çalışacağım. Ürünün içinde kullanılan malzeme ve ürünün gerçekten hani vaat edilen 8 saat çalışma özelliği var mı yok mu? İçini açaraktan sizinle paylaşacağım. Ayrıca arkadaşlar, bu tarz videoların devamlı gelmesini istiyorsanız kanala henüz abone olmamış olanlar varsa lütfen abone olup bildirim butonunuzu açmayı unutmayın. Çünkü unutmayın ki arkadaşlar, bu tarz videolar sizlerin desteğiyle varlığını sürdürüyor. Desteklerinizi kanalımdan esirgemeyin arkadaşlar. Ürün hem kumandalı hem de manuel olarak hem de sensör yardımıyla çalıştırabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle. Bu arada bu tuşa basmadan kumandayı kullanamazsınız arkadaşlar. 3 adet modu var kumanda üstünde. SOS modu var. SOS modu çalışmıyor. Artı şu mod 3'te hafif bir cızırtı yapıyor. Niye cızırtı yapıyor anlamış değilim arkadaşlar. Ürünün çalışma mantığı kumandalı ve kumandasız olarak manuel olarak çalıştırabiliyorsunuz. Şimdi ürünün iç yapısına erişmeye çalışacağım. Gerçekten 8 saat besleyecek bir pil gücüne, enerjiye sahip mi? Çalışma mantığı nasıldır? Alınır mı, alınmaz mı, kaliteli mi, değil mi? Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Çünkü dış görünüş olarak şu an sorun yok. Göründüğü gibi arkadaşlar. Sadece şu panelimizin altındaki çizgi biraz şüphe verici. Panelin altındaki çizgiyi çözemedim. Panel plastiğe içine tabii ki reçine yerleştirerek doldurulmuş arkadaşlar. Yani panel içine ekstra bir kutu kullanmamış. Panel şu kaplamasına yapışık olarak çalışıyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Üstünde kullanılan 5 voltluk solar panelimiz. Bu arada solar panel 5 volt 1,5 amper, daha doğrusu 1,5 watt, pardon, 1,5 watt gücünde olduğu dile getiriliyordu. Ama ne kadar doğru, ne kadar yanlış onu ancak test ederek ve tabii ki şarj süresine bakarak görebiliriz. Aslında biraz ülkemizde Çin'den bu ürünleri getirttirip de ülkemizde ambalajlayıp satan satıcılar biraz ürün bilgilerini abartırlar. Yani ürünü satmak adına. Gerçekten bu ürünümüz de bu kadar abartılı mı değil mi? Özellikle arkadaşlar şarjın dayanma süresi. Çünkü malum kapalı havalarda da bunun yanmasını isteriz. Açık havalarda da yanmasını isteriz. Yani kapalı havalar derken örnek olarak kışın tabii ki güneş az, her yer, yani ülkemizin her yeri için güneşten az faydalanırız ve az faydalandığımız zaman şarj süresi uzar. Şarj süresi uzadığı gibi arkadaşlar aynı zamanda deşarj şarj süreleri uzayacağından dolayı elbette ki bu ürünler işte o zaman performansını belli eder. Yoksa yaz sıcağında yani bir iki saat zaten güneş alsa içindeki pili doldurur ama önemli olan o dolu olan pilin ne kadar süreyle tükenip tükenmeyeceğini Bu aslında ürünün performansını, gücünü bize ispatlıyor arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle ürünü açtık. Vidalarından tabii ki tellerini koparmamaya çalışıyorum. Telleri çok kısa. Bu kısa tellere zarar vermek istemiyorum arkadaşlar. Şurada bir adet pil kullanılmış. İki pil yuvası var aslında ama şöyle arkadaşlar tutmaya çalışayım. İki adet pil yuvası var. Yani iki adet pil yerleştirebilirsiniz. Ama satıcı maalesef, yani üretici daha doğrusu. Tabii satıcının isteğine doğru üretiyor bunlar arkadaşlar. Bir adet pil kullanılmış. Ve şurada bizim kontrol devremiz var arkadaşlar. Hem şarj yani panelimizi kontrol eden devremiz, hem sensör, insan algılayan sensörümüz, hem bataryamızı kontrol eden, hem de ledlerimizi kontrol eden bir adet kontrol panelimiz var. Burada hepsi sıralamış zaten. Tek çatı altına yerleştirilmiş. Şurada da vidalarımız var. Bu arada içindeki aynaya zarar vermemeye çalışıyorum. Şunu bir sökebilir miyim onu sizlere göstereceğim. Yani Cob ledlerimiz tek parça mı, kaç parça halinde, soğutucusu var mı yok mu? Onu sizlere göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aynamızı şöyle köşeye alalım. Cob ledlerimiz arkadaşlar tek parça halinde ve bir alüminyum plaka üzerine yerleştirilmiş. Yani ben aslında parça parça olduğunu düşünüyordum ama maalesef tek parça halinde arkadaşlar. Bu plakayı sökebilirsiniz aslında. Tabi zarar vermeden. Bir de öyle bir durum da var arkadaşlar. Yani normalde bunları tekli olarak da kullanabilirsiniz. Ama tabii ki dediğim gibi tek parça halinde alüminyum bir plaka arkadaşlar. Bu alüminyum plakaya keserken en azından şu Cob ledlerin olduğu alana zarar vermemek lazım. Bu arada arkadaşlar silikon içine yerleştirilmiş. Cam değil. Şu an değdiği zaman parmağım o silikonun yapışkanlığını hissedebiliyorsunuz arkadaşlar. Yumuşak bir doku içine yerleştirilmiş ledlerdir. Bu ledler gerçekten sert değil de yumuşak doku kullanılmış olması bana göre kötü. İlerleyen zamanlarda aşırı ısınma, yani ben düşüncem bu. Yanlışım varsa düzeltebilirsiniz. İlerleyen zamanlarda ısınma ve tabii ki hava şartları bence üstündeki bu dokuyu söker, söktüğü zaman bu ledler çöp olur diye düşünüyorum. Bu konuda mutlaka benden daha bilgili, daha tecrübeli arkadaşlar vardır. Fikir ve görüşlerinizi yazarsanız hem sizden sonra izleyecek arkadaşlar yol göstermesi açısından mutlu olurum arkadaşlar. Çünkü gerçekten sert bir plastik normalde Daha önceki Cob LED'lerde yani tekli olarak sipariş vermiş olduğum 30 wattlık 50 wattlık sert bir mekanizma içerisinde bir cam, yani daha doğrusu reçine, şuradaki panel tarzı bir reçinenin içine yerleştirilen led yerine burada arkadaşlar şöyle yumuşak bir doku, dokunduğunuz zaman eliniz içine batabiliyor. Süngerimsi bir silikon içerisine yerleştirilmiş. Bu kötü oldu gerçekten. Ben böyle bir led beklemiyordum. İşte demek ki tabii Çin'de üretilince daha fazla kazanmak ve daha az maliyetlerle üretilince özellikle ülkemizdeki satıcı esnaf demek ki böyle bir ürün talep etmiş. Onlar da böyle bir ürün üretmiş. Yani hani ne kadar ekmek o kadar köfte hesabı derler ya. Gerçi bunun fiyatı da az değil, az buz değil arkadaşlar. 147 TL'ye mal oldu bu ürün bana. Ve 147 TL'lik, yani tabii ki o da indirim kampanya fiyatını söylüyorum. Normalde bazı satıcılar bunu 200 TL'ye de satıyor. 170 TL'ye de satanlar var. Bana 147 TL'ye mal oldu. Şöyle bir ürün arkadaşlar. Bu arada ısınması nasıl diye gözüm yanmamasına özen gösteriyorum. Gerçekten gözü çok yakıyor arkadaşlar. Isınması şu an için normal. Ama çok rahatsız ediyor. Tabii ki düşük modda çalışınca ufak bir ıslık çalıyor. Gözü rahatsız ettiği için arkadaşlar uzun süre çalıştıramayacağım. Ancak dış ortamda bunu test edebiliriz. Yalnız beğenmediğim şu ledlerin üstündeki silikonize yapıştırıcı kötü bir şey arkadaşlar. Bunu belirteyim. Gerçekten ledlerin kısa ömürlü olacağını düşünüyorum. Yanlışım varsa dediğim gibi yorumlar hepinize açık. Sizler fikir ve görüşlerinizi yazabilirsiniz. Pil sayısını arttırabilirsiniz arkadaşlar. Bence tabii panel yetersiz. Onu başta belirttim. Nasıl yetersiz arkadaşlar? Panelimiz monokristal değil yani değil arkadaşlar. Polikristal. Yani monokristal biliyorsunuz kapalı havalarda da enerji üreten bir ürün özelliğe sahip. Buradaki ise tabii ki satıcının bilgilerine dayanarak söylüyorum. Monokristal değil polikristal diye açıklamada yazmıştım. Şu an zaten baktığımız zaman da öyle bir görüntüsü var diye düşünüyorum. Ama panel şöyle, panelin tabii ki bir voltajını göstereyim size arkadaşlar. Bakalım pilimiz ne kadar gücünde. Onu da bir görebilir miyiz acaba? Beğenmediğim ölçü aletiyle sizler için test edeyim arkadaşlar. En azından merakımızı gidermiş olacağız hep birlikte. Arkadaşlar piller çok kötü, bilginiz olsun. Basit piller. 1850 diye geçen, tabii ki 1500 mAh yanlış hatırlamıyorsam belirtmiştim. Bu pil 8 saat falan dayanmaz diye düşünüyorum. Üstünde bir etiket var mı yok mu onu da bir bakayım arkadaşlar sizler için. Yani pilin gerçek gücü nedir, var mı? Değerleri yazılı mı? Çünkü bazı pillerde yazar değerler. Bakalım bunda yazılı mı? Onu da göstereyim. Sonradan panelin gücünü göstermeye çalışacağım. Ya tabii ki ışık altında arkadaşlar gücünü. Şu an dış ortamda değiliz. Pil maalesef arkadaşlar etiketsiz, isimsiz bir pil. Yani üstünde herhangi bilgi yok. Bilginiz olsun.
Şimdi panelimize ulaşalım. Hatta şuraya gelen enerjimiz ne kadardır arkadaşlar, onu da bir test edeyim. Tabi test edebilirsek çok aşırı bir gözü alıyor arkadaşlar gerçekten ledler. Aşırı parlaklığa sahip. Düşük voltajda. Düşük voltajda arkadaşlar şöyle baktığımız zaman görülüyor mu ekranda bilmiyorum ama şöyle yapalım. Düşük voltajda gelen voltajımız 2.32 volt arkadaşlar geliyor. Şöyle bir yüksek voltaja çıkaralım. Voltaj aynı mı acaba? Bu arada gözümüz ağrımadan. 2.81 voltaj arkadaşlar. Daha yüksek voltaja çıkaralım. Yani daha doğrusu aydınlığı yükseltelim arkadaşlar. Tabii o voltaj yükseldiği için aydınlık yükseliyor arkadaşlar diye düşünüyorum. Bir fark var mı yok mu diye şöyle bir kontrol ediyorum. Bu arada 2.81 arkadaşlar, voltaj değişmiyor galiba. Yanılıyorsam bilmiyorum. Şöyle yanılıp yanılmadığımdan emin olmak istiyorum arkadaşlar. Voltaj değişiyor arkadaşlar. Yüksek voltta 2.81 gönderiyor. Şu an düşük ledlerin voltajında 2.32 volt gönderiyor. Şöyle tekrar yükselttirdiğimiz zaman gördüğünüz gibi ekran 2.81, kamerada ne kadar görünüyor bilmiyorum. Şöyle kameranın zoom'unu ayarlayalım. Kamera algılayamıyor arkadaşlar ışıktan dolayı. Umarım şu an görünebiliyor. Şöyle baktığınız arkadaşlar 2.81 volt gönderiyor yüksek ışıkta. Düşük ışıkta arkadaşlar, pardon, şöyle düşük ışıkta ise 2.32 volt gönderiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tekrar son defa ölçeyim. Hatta şurada aynı enerji ulaşıyor mu? Şunu da bir kontrol edeyim. Evet arkadaşlar, aynı enerjiyi buradan da verebiliyorsunuz. Buradan da verebiliyorsunuz. Yani tek bir panel üzerine yerleştirilmiş, arkasında alüminyum plaka olan ve yani kesilebilir. Tabii keserken de dikkat etmeniz lazım. Çıkışlarını bilmeniz lazım. Çünkü çıkışlar şu şekil ledlere dağılıyor. Bilginiz olsun. Şu anki testlerimde ısınma hiç fazla hissedilmedi. Yalnız kötü olarak gördüğüm tek şey arkadaşlar, yani ürün güzel. Tabii kötü olan bataryası yetersiz olacak. Böyle bir aydınlatmaya saatleri çalıştıramazsınız. Sabaha kadar dayanmaz diye düşünüyorum. Ancak otomatik modda kullanırsınız. Yazın kullanabilirsiniz. Kış aylarında pek zannetmiyorum bu bataryanın da olacağını. Ve aynı zamanda silikonize bir yapıştırıcının içine yerleştirilmiş olması arkadaşlar bu ledlerin. Bu kötü. Onun dışında ürün gerçekten güzel.
Ürün bahçede kullanılabilir. Tabi hava şartlarına bu ürünün ledleri ne kadar dayanır? İşte orası gerçekten tartışılmaya açık bir konu. Evet dostlar, anlatacaklarım bunlardan ibaret. Sürçülisan ettiysem affola. Yeni videolarda görüşüp buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın. Lütfen desteklerinizi kanalımdan esirgemeyin. Beğenin, paylaşın, yorumlayın ki bu tarz videoların devamı gelebilsin. Çünkü bu videolar sizlerin desteğiyle varlığını sürdürüyor. Bu arada arkadaşlar şurada vidamızın yeri çatlamış. Yani plastiği çok kötü, bilginiz olsun. Bu plastik güneş ortamında şu ledler gibi kesinlikle dayanmaz. Yani günü kurtarmak adına arkadaşlar alıp da ömür boyu kullanacağınız bir ürün değil. İçindeki mekanizma için bir şey demiyorum. Dış kaplaması için, plastiği için söylüyorum arkadaşlar. Ürünün plastiği çok kötü. Şimdiden vida yerleri çatlamış, bilginiz olsun arkadaşlar. Ürün görünüş olarak, özellik olarak güzel ama kalite olarak kötü. Bunu da belirteyim. Ondan sonra videoyu kapatayım. Çünkü yarın öbür gün bu ürünü alıp da pişmanlık duyacak arkadaşlara şimdiden belirteyim arkadaşlar. Amacım burada ürünün reklamını falan yapmak değil. Ürünün işe yarayıp yaramadığını, kendim için aldığım bir ürünü sizinle paylaşmak istedim. Beğenip beğenmediğimi sizlerin huzurunda test ettim. Umarım yararlı faydalı video olmuştur. Sürçülisan ettiysem affola. Yeni videolarda görüşüp buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Beğenip abone olmayı unutmayın lütfen.